Şimdi gecenin beklenen maçı için hazır mıyız? Haftanın, ayın, günlerdir beklenen maçı. Uykusuz Kurdoğlu geliyor.
Hatırlarsın, yarım kalan işimiz. Ayda yılda bir geleyim dedin, o akşam da sonunu getiremedik. Yine Kurdoğlu'nun maçı vardı kaçtığın gece.
Kaçma muhabbeti uzayacak mı da?
Tamam, özür dilerim, tamam.
Karşısında Kaplan Amerika.
Celal,
Acıma yok.
50 bin yatır.
Emredersiniz.
Buradan çıkış yok.
Hangisini oynadın?
Tabii ki Amerikalıya. Baksana makine gibi.
Ayakta kalan kazanır.
Dün bu Kurdoğlu'yla biraz yumruk salladık. Çok pis dövdüm bunu.
Kurdoğlu'nu mu dövdün?
Şşş, yavaş ya. Söylenmez öyle, ayıp. Duyan olur.
Ben de bahis oynamak istiyorum.
Emredersiniz.
Esra Hanım için 50 bin.
Yok yok, o 100.000 olsun ama Amerikalıya değil bizim Kurdoğlu'na.
<laughs> Emredersiniz.
Sende bir değişiklik var Esra.
Kötü bir şey mi dedin anlamadım.
Kötü değil. Hoşuma gitti. Değişik.
Garip mi davranıyorum yani?
Yo. Yani önceden, eskidense.
Eskiden, önceden bir değişiktim değil mi? Vurulmadan önce.
Tamam, özür dilerim.
Yok yok. Kaç kere ölümden döndün sen?
Ne bileyim ben.
İlkini hatırlarsın.
İlk. 17'me yeni basmıştım. Beyoğlu'nda şişlediler beni. Sabaha kadar kendi kanımda yattım.
O günden sonra bir daha eski Doğan olabildin mi? Ben de senin bizi korusun diye koyduğun adamlar tarafından vuruldum. Kendimi kaybettim, ölümden döndüm. Eski Esra olmamı bekleme benden. Lütfen. Benim kurdum devirdi Amerikalıyı.
100.000, 200.000 ve 300.000.
1'e 3 mü veriyordu? Ben daha fazla beklemiştim.
Yalnız kurt normalde en fazla 1'e 2 verir. Çünkü kaybetmez. Arada sırada böyle sürpriz güçlü rakipler çıkınca böyle oluyor. <laughs> Ama mesela Doğan Bey'in Kaptan Amerika'sı 1'e 7 veriyor.
Elin kolun oynamasın lan gevşek. Biz de o yüzden onu oynadık. Kazandığımıza değsin dedik ama yalan oldu.
Neyse. Bu sana olan borcum. Bir zarf var mı?
Tabii. Doğan Bey bu arada.
Bunu da Kurdoğlu'na verirsin. Esra Hanım teşekkür etti dersin. Olur mu?
Olur canım, olur.